Hayırlı akşamlar Hümeyra Ökten ailesi ve sevgili öğrencilerim. Şimdi bu akşam sizlerle nefes kontrolü çalışmaları yapacağız. İlk yapacağımız çalışma diyaframdan nefes alıp verme çalışmaları. Öncelikle halk dilinde kullanılan sternum dediğimiz, yani iman tahtasının bulunduğu yerin altına herhangi bir şekilde sağ ya da sol elimiz fark etmez birini koyuyoruz. Diğer elimizde göğsümüzün üzerine koyuyoruz. Bunu nefes alışverişlerimizi kontrol amaçlı yapıyoruz. Öncelikle nefesimizi karnımızı şişirecek şekilde alıyoruz. Daha sonra göğüs kafesimizi şişirmeye yöneliyoruz. Göğüs kafesimizi şişirdikten sonra derin bir şekilde ağzımızdan nefesimizi vereceğiz. Uyguluyorum. Tekrar uyguluyorum. Tekrar uyguluyorum. Bu uygulamayı hafta içerisinde 5-6 kez yapabilirsiniz. Aynı zamanda da 8 tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. En son yapacağımız çalışmada yine diyafram nefesiyle beraber ağzımızdan değil burnumuzdan nefes vereceğiz ve ağzımızdan ses çıkararak burnumuzdan nefes verip ağzımız kapalı olacak yalnız. Uyguluyorum. Bu şekilde bir uygulama. Fakat uygulamayı yaparken ben kısa tutuyorum. Sizler daha uzun süreli nefes alışverişlerinizi kontrol edebilirsiniz. Akciğerlerinizin alveollerini tamamen doldurup tamamen boşaltma yönünde uygulama yapacağız. Başka bir çalışmada yine 5 aşamalı nefes alışveriş çalışması. 5 aşamada ben parmaklarımı açtığım zaman nefes alacağız. Parmaklarımızı kapattığım zaman nefes vereceğiz. Uyguluyorum. Burnumuzdan alıyoruz, yine ağzımızdan veriyoruz. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Aynı şekilde 5 aşamalı nefes alıp verişlerimizi tekrarlıyoruz. Fakat nefes aldıktan sonra 5 aşamalı nefesimizi içimizde tutuyoruz. Tekrar 5 aşamalı nefes veriyoruz. Uyguluyorum.
Tekrar uyguluyorum. Tekrar uyguluyorum. Bir nefes alış tekniği de yine aynı şekilde uyguluyoruz. Nefes alıyoruz 5 aşamada, nefesimizi tutuyoruz 5 aşamada. Fakat nefesimizi verirken kesik kesik sert bir şekilde üfleyerek havayı dışarı boşaltıyoruz. Uyguluyorum. Tekrar uyguluyorum. Tekrar uyguluyorum. Videonun da başında söylediğim gibi haftada 5-6 kez 8'er tekrar şeklinde uygularsanız daha faydalı olabileceğine inanıyorum. Nefes çalışmamız burada sona ermiş bulunmakta. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evde kal, sağlıkla kal, mutlu kal. Hümeyra Ökten ailesi.